Türkiye Ligi maalesef statükonun emrinde. Ne yaparsan yap, masada bitiyor, maç öncesi bitiyor her şey. Adalet sadece bir kavram, sadece bir terim. Okan Buruk maç beşte diye ağlıyor. üç yıldır şampiyon oluyor ve ağlarken zerre utanmıyor. Rakiplere saygısı sıfır. Ekran önünde şov yapıyor. Fatih Tekke'ye üzülüyorum. Canla başla genç bir takımı zirvede tutmaya çalışıyor. İyi oynuyor, kötü oynuyor ve fakat maç öncesi konuşmada, maç içi duruşunda, maç sonu konuşmalarında sürekli adam gibi eylem ve söylem içinde. Bu kadar adaletsiz bir sistemde şahsım olarak Fatih Tekke'yi oyun olarak eleştiriyorum. Hata yapıyorum. Mükemmel oynasa ne olacak? Kaderini iki düdük ve statüko belirliyor. Haksızlık yapıyormuşum. Ne oynarsan oyna, nasıl oynarsan oyna hocam. Dik duruşun, adalet ve emek vurgun bir gün yerini mutlaka bulacak. Bu sisteme eğilmesen. Tüm Trabzonsporlular ve Trabzon arkanda. Sadi Karakaş.